Değerli yatırımcı arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. F R skorunda en üst sıralarda yer alan, temel oranları oldukça güçlü, gelecek dönemlerde de kazançlılıklarını devam edeceğini düşündüğüm, tabi buna bağlı olarak da fiyatlarında artışlar beklediğim dört şirketin incelemesiyle karşınızdayım. F R şirketleri değerlendirirken verimlilik, likidite, kaldıraç, karlılık, büyüme başlıklarına göre puanlamakta. İlk şirket Afyon Çimento. Hızlıca şöyle verimlilikteki bilgileri geçelim. Çok uzun anlatmayacağım. Yine likiditede, e, borçlulukta şöyle gösterelim. Borçluluk yapısı, karlılık, büyüme ve nakit akış e, tablosu analizini burada görmektesiniz. Hemen devam edelim. E, Afyon Çimento'da satışlar son yıl oldukça güçlü artış sergilemiş durumda. Geçen senenin aynı dönemine göre yüzde iki yüz seksen iki artmış durumda. FAVÖK yüzde beş yüz arttığını görmekteyiz. Dönem karı ise yüzde altı yüz altmış iki artmış durumda. Çok ciddi bir atak dönemi yaşıyor Afyon Çimento. Yine, e, kaynak dağılımında kısa vadeli yükümlülükler oldukça az seviyede. Öz sermaye çok büyük bir bölüm kaldığını görmekteyiz. Fiyat bölü kazanç dokuz virgül yirmi dokuz ile oldukça güzel. Sektöründeki seviyede sekiz virgül altmış altı. Sektörü de aslında fiyat bölü kazancı gayet güzel. Piyasa defter ortalaması dört virgül sıfır iki. Yine sektörü üç nokta seksen dört medyanda. Yine yakın seviyeler olduğunu görüyoruz. Bu dönem çok kazançlı bir dönem yaşamasından kaynaklı e, dikkat çekici pozisyonda e, firma değeri bölü FAVÖK dokuz virgül on iki sektörünün kendisinin yedi virgül yirmi üç olduğunu görmekteyiz. Fiili dolaşım oranı yüzde kırk sekiz virgül elli dokuz olduğu görülmekte. Bakın cari oranı oldukça güçlü yükselmeye devam ediyor. Borçlarını daha ödeyebilir bir yapıya kavuşmuş durumda. Afyon Çimento'nun tekniğine baktığımızda Bollinger orta bandı aylıkta pozitif görülmekte. Bakın şurası üst bölgesi. Yine bakalım şurası üst bölge olmuş. Bir destek almış. Tekrar ralliye devam edebilmiş. Mesela şurası negatif bölgesi. Tekrar burası pozitif bölge olarak görülmekte. Yine e, şirketin bakın burada bir mükemmel dokuz haftalıkta da geldi. Bu durumda kıymetli görüyorum E M A elli beş seviyesinde. E, tekrar bir tepki vermiş durumda. Günlüğe geldiğimizde ise E M A elli beş, E M A yüz kırk dördün üzerindeki gümüş rally çok uzun zamandır devam etmekte. E, tabii ki ana ralliler için Ichimoku bulutunun da üstüne atması lazım. Şu bulutun üzerine atmış olması lazım. Bakın bulut üstü, bulut üstü kocaman ralli. E, burada E M A elli beş desteği, E M A yüz kırk dört desteği birbirine çok yakın. E, kıymetli bir görüntü sunuyor Afyon Çimento. E, uzun vadede, e, oldukça güzel performanslar, e, sergileyeceğini şirketten düşünmekteyim. Şirketin fiyatları aslında, e, bir yıl içerisinde önemli ataklar yapmış olmasına rağmen, e, bu atakları taşıyabilecek kazançlılık yapısı Afyon Çimento'da bulunmakta. Ee, evet, devam ediyoruz. Bir diğer şirkete bakalım. İkinci şirket A R D Yazılım. A R D Yazılım'ında bakın büyümesi, likidite, e, kaldıraç ve karlılık Güzel görünüyor. Verimliliği burada hemen gösterelim. Likidite de burada hemen görüyorsunuz. Borçluluk düzeyi, borçluluk yapısı, karlılık, büyüme. Bunları hızlı geçeceğim arkadaşlar. Okursak çok çok vakit alacak. Nakit akış tablosu, bunları durdurup okuyabilirsiniz. Hemen devam edelim. Şirketin satışları geçen senenin aynı dönemine göre yüzde yüz kırk yedi artmış durumda. Yine FAVÖK yüzde yüz elli yedi artmış durumda. Net kar yüzde yüz on yedi artan bir şirket. Kısa vadeli yükümlülükleri görüyorsunuz ne kadar az. Uzun vadeli yükümlülük neredeyse yok. Fiyat bölü kazanç dört virgül on sekiz, yatırmış olduğunuz miktarı dört yılda kendisi kazanıyor şirketin. Firma değeri bölü FAVÖK sektöründe on bir virgül seksen iki, bilişim ve yazılım sektöründe çok çok ayrışan bir şirket. Piyasa defter ortalaması sektörünün üç virgül altmış, kendisinin iki virgül sıfır beş. A R D yazılımla ilgili çok fazla anlatımda da bulundum. E, kanalı takip eden arkadaşlar e, biliyorlar. Uzun vadede bu şirketin e, çok e, önemli ataklarını bekliyorum. Tabii ki kişisel görüşlerimi anlatıyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince birçok rasyo üzerinde dayanarak e, bu anlatımı yapmaya gayret etmekteyim. Hemen şöyle tekniğine birlikte geçelim. Evet, tekniğinde şurada zaten günlükteki şu düşen trendi kırıp Ichimoku bulutunun üstüne attı. E M A elli beş, E M A yüz kırk dörtler burada destek pozisyonundalar. Hatta gümüş ralli vermesine çok az kalmış durumda. E M A elli beş, E M A yüz kırk dördü kesmek de üzere. Bakın daha önceki E M A elli beş, E M A yüz kırk dördü kestiği ralliler ne kadar kuvvetli gelmiş. Yine bunda bir oluşum var. Hatta pullback'e gitmiş durumda. Kırıp bulutu bir pullback'e gidiyor. Görüntüsü çok güzel. Yine e, aylıkta e, burada Bollinger'ın desteğinde yer aldığını görüyoruz. Yine haftalıkta Bollinger'ın üzerine atmış. E, Ichimoku bulutunun da üzerinde güzel bir görüntü var. Bakın şurası negatif. Burası mesela pozitif bölge. E, şu anda da tekrar pozitif bölgeye atmış durumda. A R D yazılımın tekniği de çok kıymetli e, seviyelerde. Piyasa defter ortalaması bakın şirketin onları gördüğü dönemler vardı. Şu anda iki. Öz sermayesinden iki kat primli. Zamanda on kat primliymiş bunlar. İşte bu durumlar uzun vade için çok çok güzel e, bir fırsat görüntüsü vermekte. Evet, devam ediyorum. Üçüncü şirket, umarım keyifli, faydalı bir içerik oluyordur. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarınız e, beni de motive ediyor. E, desteğinizi esirgemeyiniz. Hemen devam ediyorum. Üçüncü şirket Natural Gaz'da da yine verimlilik, likidite, kaldıraç, karlılık, büyüme gayet güzel. beş üzerinden üç virgül yetmiş yedi puan aldığı görülmekte. Şirketin satışları geçen sene göre yüzde seksen beş artmış. FAVÖK yüzde yetmiş altı artmış. Net karı ise yüzde yine yetmiş altı arttığını görüyoruz ki bu bilançoları en zayıf, yani yılın en zayıf dönemleri oluyor. E, o yüzden gelecek dönemlerin daha iyi performanslar da e, gösterme ihtimali kuvvetli. Bakın kısa vadeli yükümlülükler sadece yüzde yirmi biri oluşturmakta. Cari oranı iki virgül altıya yükselmiş. Kısa vadeli yükümlülüklerini iki buçuk kat daha rahat ödeyebilir şirket. Borçlarını daha rahat ödeyebilecek bir görüntüde bulunuyor. E, fiyat bölü kazançlılık üç virgül otuz iki, yatırmış olduğunuz miktarı üç yıl gibi bir seviyede e, ödeyebilen ya kazanabilen bir şirket. E, burada sektör ortalaması enerji üretim ve dağıtımında sekiz nokta doksan beş, çok çok ayrışıyor. Şirketin piyasa defter ortalaması bir virgül doksan üç, sektöründe de bir nokta doksan bir.
Kafa kafaya ama çok daha kazançlı sektörüne göre. E, firma değeri bölü FAVÖK'e baktığım zaman iki virgül otuz yedi ile çok çok ayrışıyor. Sektöründe ise on virgül seksen olduğu görülmekte. FAVÖK'ler çok güçlü gelen bir şirket. Zaten firma değeri de borçlarıyla beraber olan piyasa değeri orada düşük olunca, FAVÖK de yüksek olunca çok güzel bir seviye burada karşımıza çıkmakta. Hemen şöyle şirketin incelemesine geçelim. Yine buradaki düşen trendi kırıp bir oluşuma geçiyor. Biraz bekletiyor çünkü bu Ichimoku bulutu burada söz konusu. Ichimoku bulutunun da üzerine atması lazım. yirmi beş lira yetmiş kuruş seviyelerin üzerinde kapanışlar gerekmekte. Piyasa defter ortalaması bakın arkadaşlar beşlerden geldi bu seviyelere. Önemli bir erime durumu var. İşte bunlar e, işte kendi rasyosu bile potansiyel oluşturmakta. Piyasa değerinden çok daha güzel satışlarının olduğu, bakın piyasa değerinden neredeyse iki kat daha fazla satışı var şirketin. Yine aylıkta Bollinger desteğinde yer almakta. Çok kıymetli Bollinger üstü bandı görüyorsunuz. Geldi tekrar desteğe. Bu durum önemli. Haftalıkta biraz erken, günlükte de zaten bu durumu görüyoruz. Bu Ichimoku bulutunun kırması biraz daha vakit alabilir ama artık buradaki düşen trend kırıldı. Artık bu hareketli ortalamaların üzerinde e, kapanışlar büyük rallilerin önünü açacağını düşünüyorum natürel gaz içinde. Son şirket Doğuş Otomotiv. Doğuş Otomotiv'de de büyüme çok güçlü arkadaşlar. Kazançlılık yine gayet güzel. Borçlarını da rahat ödeyebilen bir yapısı bulunuyor. Şöyle hızlıca da gösterelim buradaki açıklamaları ve arkasından Doğuş Otomotiv'in satışlarındaki büyümeye bakalım. yüzde yüz altmış dokuzluk bir büyüme var. yedi küsürlerden yirmilere yaklaşmış satışlar. Yine FAVÖK bir nokta iki yüz olduğunu görüyoruz. dört milyarlara yakın son bilançosunda yüzde iki yüz otuz sekiz olduğunu görmekteyiz. Çok büyük bir FAVÖK büyümesi var. Net kar yüzde iki yüz doksan bir büyümüş durumda. Çok güzel bir kazançlılık söz konusu. dört milyara yakında şirket bir kalemde kazançlılık sağlamış durumda. Hemen cari oranına bakalım. bir virgül yirmi iki. Kısa vadeli yükümlülükleri şu bölümü ödeyebilen bir pozisyon. yüzde yirmi iki daha rahat ödeyebilen bir e, görüntüsü var. Kısa vadeli yükümlülükleri az. Kendisine de yüzde kırk dört kalıyor bu haliyle. Fiili dolaşım oranı yüzde otuz dört sadece, gayet e, güzel olduğunu yine görmekteyiz. Sektörel karşılaştırmasına baktığımızda F K'sı zaten çok çok ayrışıyor. Otomotiv on bir nokta yirmi altı iken e, şirketin iki virgül doksan beş. Otomotiv yerine toptan ve perakende ticarete bakmak daha faydalı olabilir. Orada da on bir virgül otuz beş yine değerini görüyoruz. E, Doğuş Otomotiv çok çok ayrışıyor. Piyasa defter ortalaması iki virgül otuz iki. E, burada toptan ve perakende ticaret iki virgül seksen yedi. Otomotivde dört virgül yirmi yedi seviyelerini görmekteyiz. E, çok çok ayrışıyor. Firma değeri bölü FAVÖK de çok ciddi ayrışıyor. Büyük rallilerini gördük zaten. Doğuş Otomotiv E, böyle büyük ralliler sonrası daha da e, gider mi gitmez mi soruları doğuyor olabilir ama kazanıyor bu şirket. E, o zaman da arkadaşlar ilgi devam eder. E, piyasa defter ortalaması e, üç yetmişlerden böyle ikilere tekrar geri geldi. Tabii geçmişinde çok daha düşük seviyeler var ama o zamanlar böyle kazançlılık patlamaları olmamıştı. Aylıkta bakın Bollinger orta bandının üzerindeki rallisinin boyutunu görüyorsunuz. Nerelere gidiyor? Evet, şuralardan dört liralardan itibaren Bollinger orta bandının üzerinde rallisi yüz kırk üç lira şu anda devam edebilmiş ve şu anda yine pozitif trendi devam etmekte. Tekrar geliyorum. E M A elli beş, E M A yüz kırk dörde bakın negatif kesmeden bu gümüş ralliyi destekliyor. Ee, devam ediyor. Ichimoku bulutunun üstüne attı. Belki pullback bekleyip Ichimoku bulutunun desteğine yüz otuz altı liralara e, bir temas edebilir ama bu şirket artık e, trend için e, pozitif görüntü oluşturmakta. Zikzaklar bu şirkette e, beni korkutmaz. Bakın ne kadar büyük ralliler vermiş burada E M A elli beş üstü. E, büyük rallileri var. Tekrar E M A elli beş üstüne atmış durumda. E, kıymetli bir görüntü var şirkette günlükte, haftalıkta, e, aylıkta. Bakın haftalıkta da yine burada e, Bollinger'ın orta bandının üzerine atmış. Bollinger orta bandı altı, yine üstü. Ne kadar büyük ralliler gelmiş.